Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin başarılı oyuncuları Cenk Torun ve Mahassine Merabet yılın en iyi efsaneleri ödüllerini aldılar. Cenk Torun ve Mahassine Merabet'tan yepyeni gelen fotoğrafları sizlerle paylaşıyoruz. Onlar bu ödülü onlar için kazandıran hayranlarına teşekkür etti. Biz de sizlerle gelen yepyeni fotoğrafları paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.